Selamlar canım arkadaşlarım. Ben Tuğba Karadayı Ulusoy. Umarım harikasınızdır. Bu videomda size on on altı Kasım tarihleri arasındaki önemli gezegen etkileşimlerini ve bu gezegen etkileşimlerinin burçlarınıza etkilerinden bahsedeceğim. Ama öncelikli olarak videoyu beğenir, abone olur, yorum yapar ve hype'larsanız ki bu çok önemliymiş, beni çok mutlu edersiniz. Bu hafta çok fazla gezegen etkileşimimiz yok. Rahat bir haftadan geçeceğiz. Fakat on Kasım'la beraber Atatürk'ü anma günündeyiz. Evet, içimiz biraz buruk. Her on Kasım ve yirmi dokuz Ekim tarihlerinde benim içime bir yengeç burcu kaçıyor. Ben çok duygusallaşıyorum. Bu hafta malumunuz okullarda tatil, gezegen etkileşimi de yok. Hepimiz alacağız çocukları, gezdireceğiz gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu hafta aslında altı Kasım tarihinde bir Merkür durağan pozisyonuna geçmişti. on iki Kasım'da da retro hareketine başlayacak ve Merkür Retrosu vatana millete hayırlı uğurlu olsun diyorum. Şimdi bu Merkür Retrosu önce Yay burcunda başlayacak. Sonrasında Akrep burcuna geri dönüş yapacak. Merkür Yay burcundayken çok rahat olduğu bir pozisyonda değil açıkçası. Neden? Çünkü yönettiği İkizler Burcu'nun karşısında. Neden rahat değil diyoruz? Çünkü Merkür bilgiye doymuyor. Yani bu dönem aslında eğitimle ilgili konular, öğrenmek istediğimiz konuların üzerinden geçme enerjimizin oldukça aktif olduğu bir süreci işaret ediyor. Daha evvel bir eğitim aldıysanız ve bunları yarım bıraktıysanız tekrardan başlayabilirsiniz. Bir eğitime başlamak istiyorsanız Merkür Retro'da başlamayayım mı diyenler var. Ee, aslında retro sürekli ve tekrar enerjisi olduğu için retroda başladığınız eğitimi tekrar tekrar alabilirsiniz. Ben eğitimlerimi Merkür Retrosu'nda açarım. Bu arada bir rektifikasyon eğitimim de başlıyor. İleri seviye eğitimim de başlıyor. İlgileniyorsanız, bu konularda eğitim almak isterseniz bana da başvurabilirsiniz. Aşağıda iletişim bilgileri olacak. Neyse, aslında baktığımızda Merkür Yay burcunda retroyken özellikle yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa bunların üzerinden geçmek için de destekleyicidir. Daha evvelden vize, pasaport işleminde bulunmuşsunuzdur. E, bir aksilik yaşanmıştır. Belgelerinizi tekrardan üzerinden geçebilirsiniz. Daha evvelden gittiğiniz yerlere gidebilirsiniz. Uzak akrabalarla ilgili konular gündeminize gelebilir. Akrep kısmı ise birazcık daha kuşkucu olduğumuz, biraz daha geçmişi önümüze getirecek, geçmiş bağlantılarda böyle şüphelendiğimiz konular, işte belki gizli gizli düşmanların ortaya çıkacağı ya da mesela hayatımızda bazı geçmişte yaşadığımız kaosların, krizlerin çözülebileceği ya da tekrarlayabileceği bir süreci işaret eder. Jüpiter ise sekiz Kasım'la on dört Kasım tarihleri arasında duran pozisyona geçiyor. Jüpiter bolluk, bereket, şans gezegeni olarak bilinir. Abartmakla bağlantılıdır. Biraz kibirle de bağlantılı. Dolayısıyla Yengeç burcunda bir retro yapacağı için aileye karşı duygusal konularda birazcık sıkıntılar söz konusu olabilir. Özellikle durağan kısmında Retrosundan sonra birazcık daha geçmişi şifalandırmak, aileyle problemleri çözmekle ilgili konularda destek atacak. Belki bu süreçte aile dizilimi yapabilirsiniz, psikolojik destek alabilirsiniz, ailenizde yaşadığınız sıkıntıların üzerinden geçebilirsiniz. Jüpiter retroları birazcık aslında zor gibi gözüken, umutsuz olduğumuz dönemleri anlatan bir süreçtir. Fakat bu çok uzun sürecek. Yani sürekli umutsuz olmayacağız. Ama yer yer haritanız etki alırsa zaman zaman modunuz düşebilir. Aslında Jüpiter retro birinden bir konuyu öğrenmek, eğitmek, ticaretle ilgili konularda bir şeylerin üzerinden geçmek için oldukça destekleyicidir. Hem Jüpiter hem Merkür'ün retro olduğu bir döneme giriyoruz. Bu daha çok eğitim, ticaret konularını anlatıyor. Yurt dışı bağlantılı işleri anlatıyor. Dolayısıyla bu konuların üzerinden geçmek istiyorsanız çok da desteklendiğimiz bir sürecin içinden geçiyoruz. on dört Kasım itibariyle retrosuna başlayacak olan Jüpiter sekiz Mart'ta durağan olacak ve on dört Mart'tan sonra da artık tamamen direkt pozisyonuna geçiş yapacak. Bu haftanın tek bir gezegen etkileşimi var. O da Merkür-Mars kavuşumu. Bu da on üç Kasım tarihinde gerçekleşecek. Şimdi Merkür-Mars kavuşumları genelde hızlı düşünme, hızlı karar alma, fikirsel mücadeleler etme, böyle hani aklımıza geleni çat diye söyleme, patavatsızlık, biraz trafikle ilgili konularda sıkıntılar, ulaşımın hızlı akması, hızlı akması sebepli kazalara sebebiyet verebilir. Bunlara dikkat etmek lazım. Çünkü unutmamak lazım ki Merkür bir de retro. Aslında burası eskiden beri mücadelesini verdiğimiz konuların üzerinden geçebileceğimiz bir sürece işaret eder. Aynı zamanda geçmişte öfkelendiğimiz insanlarla yüzleşmeler yaşayabiliriz. Yine söyleyeceğim, eğitim konularında çok destekleyicidir. Fakat burası birazcık daha e, hani geçmişte yaptığınız, söylediğiniz konuların üzerinden geçmek, bunlarla ilgili harekete geçmek ve aynı zamanda mesela bir sözleşme yaptınız, anlaşma yaptınız. Bunu tam böyle oturtamadınız. Tekrardan sizi harekete geçirecek projelerin gündeme gelmesi. Evet, tabii ki eski sevgililerin gündeme gelmesi konularını da belirtir. Burası birazcık daha yurt dışı bağlantılı işlerle ilgili olabilir. Özellikle de yurt dışına gitmek istiyorsanız, daha evvelden gitmek istediğiniz bir konu varsa ve bunun üzerinden geçmek istiyorsanız, tekrar gitmek istiyorsanız bu alanda destekleyicidir. Şimdi çok sorulan bir soru var. Merkür Retro'da ne yapalım, ne yapmayalım? Ben her zaman şunu söylüyorum. Ben retrolardan korkmam. Retro üzerinden geç demektir. Merkür Retrosu'nda da tabii ki hani hiçbir şey almayalım mı, teknolojik alet almayalım mı gibi düşünmenize gerek yok. Bir kez daha hatırlatıyorum. Ben teknolojik aletlerimi retroda alırım. Çünkü fiyatları düşer. Ama retro bittikten sonra açarım. Siz de retroları bir şeylerin üzerinden geçmek, eskiden böyle planladığınız projelerinizin üzerinden geçmek için kullanabilirsiniz. Evet, tek bir olayımız vardı. O da aslında Merkürle Mars'ın kavuşumuydu.
Ama tabii ki Merkür Retrosu ve Jüpiter Retrosu başlıyor. Dolayısıyla bu süreçte hem eğitimle ilgili konuların hem de yurt dışı bağlantılı işlerin üzerinden geçmek istiyorsanız bu haftayı değerlendirebilirsiniz. Hadi gelin bakalım bu etkileşim burçlarınızı nasıl etkileyecek? Ama öncesinde belirtmek istiyorum ki bunlar genel yorumlardır ve yükselen burcunuza göre dinlemeniz çok daha doğru olur. Yükselen burcunuzu bilmiyorsanız güneş burcunuza göre dinleyebilirsiniz. Ama beni bireysel olarak nasıl etkiliyor diyorsanız bunun için doğum haritanızın danışmanlığınızı almanız gerekmektedir. Çünkü bu etkileşim altı derecede olacak. Sizin altı derecede bir gezegeniniz varsa evet çok daha fazla etkisinde kalırsınız ama yirmi sekiz derecede gezegenleriniz varsa bunların etkisini çok daha sonra hissedebilirsiniz. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, bu hafta sakin bir haftadan geçiyoruz. Sizin en çok gündem konularınız yurt dışı bağlantılı işler ve eğitim konuları, görümce görümce görmeyeyim seni ömrümceler olabilir. Uzak akrabalarla ilgili gelişmeler söz konusu olabilir. Enerjinizi en çok bu alanlara aktive edeceksiniz. Belki yeni bir şeyler öğrenmek istiyorsunuzdur. Belki daha evvelden aldığınız eğitimlerin üzerinden geçmek istiyorsunuzdur. Bu alanlarda oldukça aktif olduğunuz bir sürece giriyorsunuz. Tatile gitmek bu mevsimde zor bile olsa, hani ben illa tatile gideceğim derseniz beni de bavula atın derim, o ayrı ama e, hem tatille ilgili konular, belki tatil planlamalarının gündeme gelebileceği bir süreci işaret eder. Aynı zamanda bu hafta birazcık daha İlişkilerle ilgili konularda dönüşümler yaşayabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Yani aslında gökyüzü bu hafta size birazcık dur diyor. Neden? Hem ilişkiler evinizin yöneticisi krizler alanında. Bunu daha çok böyle ilişkilerde krizler yaşamaktan ziyade başkaları vasıtasıyla para kazanma yöntemlerini bularak değerlendirmeniz çok daha tatlı olur. Kariyerle ilgili alanlara baktığım zaman zaten kariyer evinizin yöneticisi on ikinci evinizde transitte. Bu da demek oluyor ki belki uzak yerlerle ilgili işbirlikleri yapabilirsiniz. Ya da böyle kariyerle ilgili konularda almanız gereken sorumlulukları fark edemiyor olabilirsiniz. Fakat aslında burası spiritüel, manevi çalışmalar için de oldukça destekleyici bir süreci işaret eder. Bu hafta parayı gerçekten sizin değil de başkalarının size vereceği maddi alanlarda çok daha desteklendiğiniz bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Bir cümle kurdum, ben bile toparlayamadım. Neyse, siz beni anladınız. Şaka bir yana şöyle, mesela diyelim ki bir arkadaşınız size bir şeyleri hediye edebilir, işbirlikleri yapabilirsiniz, komisyonculuktan para kazanabilirsiniz. Bu konular gündeminize gelebilir. Sağlıkla ilgili alanlarda birazcık sağlık kontrollerinizi yaptırmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bunları boş verdiyseniz bu konular tekrardan gündeminize gelebilir. Genel olarak sakin bir haftadan geçiyoruz. Bireysel bazda umarım böyle bu haftayı da böyle tatlış tatlış geçirirsiniz. Sevgili boğalar ve yükselen boğalar, bu hafta gündem konunuz daha çok alacaklar, verecekler, beklediğiniz miras, nafaka, tazminat gibi konular varsa bunlar gündeminize gelecek. Lakin sürekli olarak doktordan kaçtıysanız ve bazı sağlık problemlerini ötelediyseniz bazı operasyonlarda gündeme gelebilir. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Bu hafta ilişkilerle ilgili alanlarda aslında şöyle bir göstergeniz var.
Eskiden kriz yaşadığınız, sizi kaosa sürükleyen sevgilileriniz varsa bunların tekrardan gündeme gelme potansiyeli söz konusu olabilir. Fakat bu insanlar aslında daha çok bazı krizleri tekrar hayatınıza sokmak için gelebilirler. Dolayısıyla buna dikkat etmenizde fayda var. Kariyerle ilgili alanlarda aradığınız bir iş varsa bunu daha çok sosyal çevreniz vasıtasıyla bulma potansiyeliniz yüksek. Yani bir iş arıyorsanız belki de arkadaşlarınıza haber vermeniz gerekiyordur. Bu hafta eğer bir kariyeriniz varsa ise bol bol sosyalleşeceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Yeni grupların içine girebilirsiniz. Eski arkadaşlarınızla karşılaşabilirsiniz. Maddi konularla ilgili çok desteklendiğiniz bir haftadan geçiyorsunuz aslında. Bunu demin de söyledim. Hani beklediğiniz bir para varsa bunu kazanabileceğiniz gibi geçmişte yaptığınız bir iş varsa tekrardan bu konular gündeme gelebilir ve bu alanlarda da para kazanabilirsiniz. Evliler ise eşin kaynakları konusundan çok şanslı bir sürecin içinden geçiyorlar. Eşlerinizin maddi gelirlerindeki artış sizi de rahatlatacak gibi gözüküyor. Çocukla ilgili konularınız gündemdeyse bu hafta özellikle çocuk sahibi olmak istiyorsanız bu alanlarda da desteklendiğiniz bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Biraz iletişimle ilgili konularda kendinizi kısıtlanmış hissedebilirsiniz. Bu geçici bir süreç. Çok fazla kendinizi bu alana kaptırmayın. Fakat kardeşlerinizle ilgili geçmişe yönelik problemler varsa buraya takılı kalma riskiniz var. Lütfen bu hafta bu konuları çok fazlasıyla deşmeyin. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, eski sevgililer geri dönüyor. Eşle ilgili problemler varsa bunlar çözülüyor. Bazı konuların, özellikle partnerlikle ilgili konuların çözüme ulaştığı bir sürece giriyorsunuz. Fakat bu noktada enerji sarf etmeniz de lazım. Çünkü eğer ben böyle oturayım o gelsin falan derseniz, o gelirse de ve siz çözüm üretmekte istekli olmazsanız bu insanlar direkt olarak gidebilirler. Bazı davalar gündeme gelebilir. Aynı zamanda ortaklı işlerle ilgili konularınız varsa bunların üzerinden geçmeniz gerekebilir. Eskiden danışmanlık aldığınız insanlarla görüşebilirsiniz. Bu süreç kendinizi daha iyi hissetmenize fayda sağlayacak gibi gözüküyor. Eğer ben yeni bir aşk arıyorum Tuğba'm diyorsanız çalışma ortamınıza ve günlük gittiğiniz yerlere bakmanızı tavsiye ederim. Böyle aradığınız aşkı birazcık daha o alanlarda bulma şansınız var. Bu hafta sorumluluklarınızı yerine getirirken çok keyif alacaksınız. Böyle to do listenize tik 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 atmak size kendinizi de iyi hissettirecek. Biraz maddi konularda sıkışıklık hissedebilirsiniz. Bu sadece bu haftaya özel bir durum. Geçici bir etki. Çok enerjisine kendinizi kaptırmayın. Özellikle bu hafta ben patronumla zam konuşacağım diyorsanız çok uygun bir süreçten geçmiyorsunuz. Gelirlerim tıkanmış gibi hissedebilirsiniz. Ama dediğim gibi aslında bunlar geçici bir etkidir ve gelirlerinizin üzerinden geçmeniz için size bir fırsat tanıyacaktır. Eğer taşınmak istiyorsanız, sürekli olarak ev arıyorsanız bu hafta aradığınız evi bulma ve taşınma potansiyeliniz de yüksek. Fakat taşınırken işin tadilat kısmına da biraz dikkat etmeniz lazım.
Bu süreçte bazı tadilatla ilgili konularda sıkıntılar söz konusu olabilir. Hani diyelim ki ev buldunuz. Bu evin bir tesisatına, tadilatına baktırmanızı tavsiye ederim. Burada aksilikler yaşamayın. Eğer daha evvelden ikamet ettiğiniz yerlere tekrardan geri dönüş yapmak istiyorsanız da bu hafta bu alanlarla ilgili desteklendiğiniz bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Aynı zamanda bu hafta bazı arkadaşlarınızla işbirlikleri yapma konuları da gündeminize gelebilir. Eğer sosyal çevrenizden biri gel ikizlerim seninle şöyle bir iş yapalım derse bunu göz ardı etmeyin. Üzerinde düşünmeye değer projeler yaratma şansınız da oldukça yüksek. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler, bu haftanın en önemli konusu iş alanlarınız olacak ve eski iş yerlerinizden teklif alma potansiyelinizin oldukça yüksek olduğu bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Aklınız, fikriniz ve bütün mücadeleniz iş alanınızda olacak. Bu süreçte evcil hayvan konuları da gündeminize gelebilir. Sağlıkla ilgili konularda rutin kontrolleriniz varsa ve bunları aksattıysanız bunları yapmanız lazım. Aşkla ilgili alanlarda da oldukça desteklendiğiniz bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Aşkla ilgili kalbinizin pır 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 attığı bir dönemin içindesiniz. Fakat eğer evli bir yükselen yengeçseniz eşinizin yurt dışı bağlantılı işleri, eşinizin seyahatleri, aynı zamanda eşinizin kardeşleri de gündeminize gelebilir. Bu alanlar oldukça gündeminizde olacak gibi gözüküyor. Bu süreçte belki yurt dışına gidebilirsiniz. Daha evvel gittiğiniz yerleri de eşinizle ziyaret edebilirsiniz. Kariyerle ilgili alanların yöneticisi zaten çalışma evinizde olduğu için çok çok çalıştığınız bir haftadan geçiyorsunuz. Parayla ilgili konularda riskli yatırımlar yapma ya da yaptığınız yatırımların gelirini elde etme şansının da oldukça yüksek olduğu bir haftanın içindesiniz. Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, eski flörtler geri dönüyor. Eski aşklar geri dönüyor. Fakat bu eski aşklar dönerken bu sefer ciddi dönüyorlar gibi göstergeleriniz mevcut. Aklınız fikriniz aşk hayatınızda olacak. Çocuk sahibi olmak istiyorsanız ve uzun zamandır da bunu düşünüyorsanız şimdi bu konularda oldukça desteklendiğiniz bir sürecin içinden geçeceksiniz. Fakat bu hafta bu eski sevgililerin size döndüğünü siz çok fark edemeyebilirsiniz de. Yani böyle göstergeler de var. Belki böyle ilkokul arkadaşlarınız, işte üniversite arkadaşlarınız sizden hoşlanıyordur. Siz onları çok fark edememişsinizdir. Bu hafta bu kişiler size ilanı aşk edebilirler gibi gözüküyor. Biraz maneviyatla ilgili konularda sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Her şey benim başıma geliyor, her şey beni buluyor diye. Buna fazla kendinizi kaptırmamanız gerektiğini, aslında istediğinizi çok yakın bir süreçte alabileceğinizi gösteren göstergelerimiz de mevcut. Aynı zamanda aileyle ilgili konularda bu hafta odaklandığınız konular arasında olacak. Bazı küslükler varsa barışabilirsiniz. Ev alma konuları gündeminize gelebilir. Aileyle vakit geçirmekten keyif alacağınız bir sürecin içinden geçeceksiniz. Eğer eşiniz varsa ve eşinizin beklediği bir para varsa bu hafta bu konulardan da oldukça desteklendiğiniz bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Kariyerle ilgili alanlarda eğer yurt dışı bağlantılı uzak yerlere taşınma konularınız gündeminizdeyse bu alanlardan da oldukça güzel enerjiler alabileceğinizi söyleyebilirim.
Eğer ben evden çalışmak istiyorum diyorsanız da bu hafta patronlarınızla konuşabilirsiniz. Sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar, bu hafta gündem konularınız daha çok ailenizle ilgili olacak. Evle ilgili konular, tadilat işlemleri gündeminize gelebilir. Ailenizde küslükler varsa ve barışmak istiyorsanız bunu değerlendirebilirsiniz. Uzun zamandır almak istediğiniz bir ev varsa ve bir türlü denk getiremiyorsanız bu konuyu da oldukça kolaylıkla halledebileceğiniz bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Bu hafta birazcık daha böyle içsel dünyanızın aktif olduğu bir süreçten geçerken medya, basın, yayın gibi konularda da oldukça desteklendiğiniz bir haftanın içindesiniz. Kendinizi ifade etmekten oldukça keyif alabilirsiniz. Arkadaşlarınızla konuşabilirsiniz, görüşebilirsiniz. Sosyalleşmenin ve kendini ifade etmenin oldukça tatlı olduğu bir haftadan geçeceksiniz. Kariyerle ilgili alanlarda daha evvelden çalıştığınız yerler size teklifte bulunabilirler. Aynı zamanda bir ek iş yapabilirsiniz evden. Bu konularla ilgili de oldukça güzel enerjilerin aktif olduğu bir haftanın içinden geçiyorsunuz. Bir tek bu hafta şöyle bir göstergeniz var. Bazı arkadaşlıklarınızla ilgili konularda hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Bazı arkadaşlarınızla görüşmek isteyebilirsiniz. Onlar yoğundur, görüşemezsiniz. İşte sosyal çevrenizin genişlemediğini düşünebilirsiniz. Bunlar geçici enerjilerdir. Biraz böyle büyük umutlar evinizde Jüpiter, yani umudu temsil eden Jüpiter duran pozisyonda olduğu için hayata karşı biraz umutsuz hissetme riskiniz var. Bu enerjiye kendinizi kaptırmıyorsunuz. Bu bir haftalık bir etki. Siz sosyal çevrenizi genişletmeye, yeni arkadaşlar edinmeye devam edin. Sevgili teraziler ve yükselen teraziler, bu hafta gündem konunuz daha çok sizin iletişim tarzınız, kardeşleriniz, yakın çevreniz, seyahatleriniz ve eğitimleriniz olacak gibi gözüküyor. Belki daha evvelden bir eğitim almak istediniz, bunu alabilirsiniz. Aynı zamanda bir araç almak istiyorsanız da bu konular tekrardan gündeminize gelebilir. Bol bol gezen tavuk gibi gezeceğiniz bir haftadan geçiyorsunuz. Maddi konularla ilgili özellikle ticaretle ilgileniyorsanız oldukça desteklendiğiniz bir haftadan geçiyorsunuz. Aklınız, fikriniz böyle onu üçe aldım, bunu beşe sattım gibi durumlarda olabilir. Odaklandığınız konular zaten para konuları olacak. Bu hafta yeni bir değer elde etme şansınız da oldukça yüksek gibi gözüküyor. Bir tek dikkat etmeniz gereken konu şu: kariyer konularında kendinizi biraz umutsuz hissedebilirsiniz. Bu enerjiye kendinizi çok kaptırmayın. Ben gelişim fırsatı, büyüme fırsatı bulamıyorum, İşte hep sürekli olarak aynı işi yapıyorum diyebilirsiniz. Bu enerjilere çok kendinizi kanalize etmeyin. Çünkü bu geçici bir etki gibi gözüküyor. Aşkla ilgili konularda güçlendiğiniz bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Özellikle de böyle sık gittiğiniz yerlerde aradığınız aşkı bulma şansınız oldukça yüksek gibi gözüküyor. Bir de sosyal medya aracılığıyla yeni ilişkiler bulabilirsiniz. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, bu hafta aklınız fikriniz para konularında, beklediğiniz bir para varsa bu alanlarda oldukça şanslı bir sürece giriyorsunuz. Yeni gelir kaynakları elde edebileceğiniz gibi eskiden yaptığınız işlerle ilgili de para kazanma şansınız yüksek. Kariyerle ilgili konularda birazcık daha bireysel, belki kendi işinizi kurmak isteyeceğiniz bir sürece girebilirsiniz.
Kendi işinizin patronu olmak istiyorsanız bu hafta oldukça güzel enerjilere sahipsiniz. Fakat dikkat etmeniz gereken bir konu ise yurt dışı bağlantılı işler ve eğitim konuları. Burada bazı aksaklıklar ve tıkanıklıklar söz konusu olabilir. Eğer yurt dışına gidecekseniz ya da bir eğitim alacaksanız materyallerinizin ya da evraklarınızın doğru bir şekilde olmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Kontrollerinizi aksatmayın. Bu hafta ilişkilerle ilgili oldukça şanslı bir süreçten geçiyorsunuz. Böyle aradığınız aşklar sizi buluyor gibi bir durum söz konusu. Yani sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece sağınıza solunuza iyi bakın. Bu alanlarda oldukça güzel destekleriniz var. Çocuklarla ilgili konularda sorumluluk almanız gerekebilir. Çocuk sahibi olmak istiyorsanız şanslı bir süreçten geçiyorsunuz. Ama çocuklarınızın yer yer sorumluluğundan kaçmak ve izole olmak isteyebilirsiniz. Bu hafta biraz dişinizi sıkın. Sevgili yaylar ve yükselen yaylar, bu hafta daha çok gündem konusu tabii ki kendiniz olacaksınız. Ben bu hayatta neden keyif alıyorum? Nelerin üzerinden geçmem lazım? Neler beni motive ediyor? Fiziksel görüntümü değiştirsem mi, değiştirmesem mi? Spora başlamak istiyordum, bu hafta bunlar için iyi midir gibi sorularınız varsa evet, tüm bu alanlarda destekleriniz bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Bir tık değerle ilgili konularda biraz sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Kendinizin ne kadar değerli olduğunu fark edemeyebilirsiniz. Bazı insanların hakkınızda gizli düşmanlıklar yaptığını hissedebilirsiniz. Enerjinizde düşüşler yaşayabilirsiniz. O yüzden bu hafta bu enerjilere kendinizi kaptırmadan daha hareketli olmanız gereken bir sürecin içinden geçtiğinizi hatırlatmak isterim. Kariyerle ilgili alanlarda bazı konuların üzerinden geçebilirsiniz. Eski iş yerlerinizden teklif gelebilir. Eskiden size yöneticilik yapmış insanlar size yeni bir kariyer teklifiyle gelebilirler. Bunları değerlendirmek size de iyi gelebilir. Aşkla ilgili alanlarda birazcık daha kendi keyfinizin gündemde olacağı bir sürece giriyorsunuz. Karşı taraf trip yaparsa eh senle mi uğraşacağım ben be deme enerjiniz de oldukça aktif gibi gözüküyor. Tüm ilişkiler, yani hem flörtler hem de eş ilişkilerinizle ilgili bu hafta birazcık daha fazla kendinizi düşüneceğiniz bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Yani hayatı yeniden sorguladığınız, yeni adımlar atmadan evvel kendi isteklerinizin üzerinden geçtiğiniz bir haftanın içindesiniz. Sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar, bu hafta hiçbir şey olmasa bile arkanızdan bazı işlerin döndüğünü fark edebilirsiniz ve kendinizi birazcık sıkıntıda hissedebilirsiniz. Fakat size şunu söyleyeceğim. Eğer birileri sizin gıybetinizi yapıyorsa, birileri arkanızdan konuşuyorsa, birileri size gizli düşmanlık yapıyorsa unutmayın ki size hiçbir şey olmaz. Bu insanlarla yüzleşmek moral ve motivasyonunuzu bozmasın. Hatta bu insanlar sizin gıybetinizi yaparken sizi şifalandırdıklarının farkında bile değiller. Bu süreç size aslında çok daha iyi kapılar açacak gibi gözüküyor. Bu hafta rüyalar oldukça aktif. Hiç gitmediğiniz yerlere gidebilirsiniz. Hiç görmediğiniz yerleri görebilirsiniz.
Bu alanlarda oldukça desteklendiğiniz bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Rüyalarınız çok fazla gerçekçi gelebilir. Eski bazı insanlar sizin hayatınıza giriyorsa bu dönem bu alanlarda çok desteklenmiyorsunuz. Belki bazı karma temizliği yapmaya geliyorlardır. O yüzden bu kişilere karşı dikkatli olmanızda fayda var. Kariyerle ilgili alanlarda eğer bir iş değiştirmeyi düşünüyorsanız arkadaşlarınızdan ya da içinde bulunduğunuz gruplardan destek alabilirsiniz. İş aradığınızı söyleyin. Bir oğlak olarak her şeyi kendim yapacağım demeyin. Başka insanlardan da destek almaktan çekinmeyin. Aşkla ilgili alanlarda da daha çok böyle sosyalleştiğiniz zaman kısmetinizin açılacağı bir süreci işaret eden göstergelerimiz var. Bu hafta bol bol sosyalleşin. Sosyalleşmek, yeni grupların içine girmek, yeni partiler, organizasyonlara katılmak kendinizi iyi hissetmenize fayda sağlayacak. Şimdi burada evli yükselen oğlaklara bir uyarım olacak. Bu dönem işte eşimle ilgili konularda bazı aksaklıklar yaşıyorum. Kendimi iyi ifade edemiyorum. Beni seviyor mu, sevmiyor mu, bu ilişki nereye gidiyor gibi sorularınız olursa bunlar geçici bir etkidir. Bu gazla lütfen önemli kararlar vermeyin. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, bu hafta bol bol geziyorsunuz. Eski arkadaşlarınız size geri dönüyor. Eski arkadaşlarınızla projeler geliştiriyorsunuz. Eski eski grupların içinde aslında çok daha fazla hareketli bir sürecin içine giriyorsunuz. Bu hafta büyük umutlar dediğimiz on birinci evinizde bir Merkür Retrosu var. Dolayısıyla aslında eskiden beri istediğiniz, umudunu kurduğunuz konuların üzerinden geçebilirsiniz. Buraya enerji sarf edebilirsiniz. Bu alanlarda güzel enerjilere sahipsiniz. Dikkat etmeniz gereken bir konu ise arkadaş gibi görünen, ki siz zaten kovasınız, ben her zaman söylüyorum kova sevgililerini arkadaşlarından seçer diye. Kova burcu olarak böyle size arkadaşça yaklaşan insanların aslında sizden hoşlandığını da bu hafta deneyimleyebilirsiniz. Çocuk sahibi olmak istiyorsanız bu alanlarda desteklendiğiniz bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Kariyerle ilgili alanlarda güneş gibi parlıyorsunuz. Aynı zamanda çalışmaktan da keyif alacağınız, kariyer konularında başarıya ulaşabileceğiniz bir haftanın içindesiniz. Bir tek çalışma ortamınızla ilgili alanlarda ekibinizi büyütmek isterseniz bazı aksaklıklar yaşayabilirsiniz. Belki yanınızdan birileri ayrılabilir, bütün işler bana kaldı diyebilirsiniz. Bunlara dikkat etmeniz lazım. Bir de sağlıkla ilgili konularda lütfen özellikle mide ile ilgili konulara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Burayı çok boş verdiyseniz bu alanlarda hassasiyetleriniz artabilir. Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, kariyerde uzun zamandır istediğiniz bir konu varsa, bu bir terfi olabilir, bir iş yeri görüşmesi olabilir. Bu alanlarda oldukça desteklendiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Aynı zamanda eski iş yerlerinizle yeni anlaşmalar yapma potansiyeliniz de yüksek. Bence artık kıymetinizi anlıyorlar kariyer konularında. Bu alanlarda oldukça güzel enerjilere sahipsiniz. Yurt dışı bağlantılı işlerle ilgili konular gündeminize gelebilir. Yeni eğitim alma konuları gündeminize gelebilir. Bunlardan keyif de alırsınız. Yani bu dönem bir eğitim bulursanız hobiniz olan bir konuda bu alanlarda oldukça başarı sağlayabilir ve bunu yarın öbür gün paraya da çevirme şansınız yüksek gibi gözüküyor. Aşkla ilgili alanlarda bazı tıkanıklıklar söz konusu olabilir. Arıyorum açmıyor, beni neden aramıyor, vay efendim bana değer veriyor mu, ailesi beni sevdi mi gibi konular gündeminize gelebilir. Bunlar geçici enerjilerdir.
Dolayısıyla bu enerjiye kendinizi çok fazlasıyla kaptırmayın. Çocukla ilgili konularda da duygusal bağ kurmakta bu hafta birazcık zorlanabilirsiniz. Birazcık daha şefkatli davranmanız gerekebilir o miniklere. Uzun ilişkiniz vardıysa ve bununla ilgili bazı problemler yaşadıysanız, özellikle de partnerinizin ailesiyle ilgili, kendisi böyle birazcık daha ya sevgili balığım ben senin kıymetini anladım, ben biraz bazı olayları yanlış anlamışım diye tekrardan hayatınıza gelebilir. Parayla ilgili bir sıkıntınız yok. Hatta bu hafta maddi konularda da oldukça desteklendiğiniz bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Sağlıkla ilgili konularda birazcık böyle cinsel bölgeyle ilgili, rahimle ilgili konularda hassasiyetleriniz artabilir. Bu konulara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ve sevgili balıklar ve beni buraya kadar dinleyen arkadaşlarım, hepinize çok teşekkür ediyorum ve tabii ki dakikaları yazan arkadaşlarım, size ayrıca ayrıca teşekkür ediyorum ve sizi çok seviyorum. Beğenir, yorum yapar ve abone olursanız, bir de hype'larsanız benim için çok kıymetli. Çok teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.